Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni çıkan şarkıları dinliyorum. Bu arada bu video rekor beğeni istiyorum. İzleyen herkes bu videoya like atarsa sevinirim. Haydi.
Sokaklar pistir, sokak acımaz. Tuzunu basabiliyor bile acına.
Yaşamak denen şey inadına, hiç kimse varamıyor muradına.
Kaderimi taktım bu kez koluma, nispet yapıyorum tüm anılara.
Çıkmak nasip olmasın ki yarına, kanmış gibi yaptım aşk oyununa.
Şimdi deme bana, kaybettiğini gelip de söyleme bana.
Önce bana sonra ayıp bütün anılara, yazdım adını yüzüme kapattığın kapılara.
Yazdım seni kalbime,
Silemezsin nafile,
benim aşkım yaramaz.
kendine şans dile. Yazdım adını kalbime,
Silemezsin nafile,
benim aşkım yaramaz.
kendine şans dile.
Herkesi sen sandım sandığım
Abi şu şarkıyı ben çok duydum bu arada kesitlerini ve nafile kısmı bence çok iyi olmuş. Nakarat kısmı yani. Heyecanla Muti'nin aynen klibine benziyor bu arada. Onlar da böyle bir sokakta yürüyorlardı.
Kendine şans dile.
Herkesi sen sandım sandığım kadarlar.
Nasıl bu aşk senin için ihtiyarlar?
Şimdi anlamsız geliyor bu diyarlar.
Burada dar değil fazlaca boş sokaklar.
Neden?
Neden bunlar bana seven?
Kaybeder mi her seferden?
Her şey tamam yarım bir sen gelsen.
İçiyorum şarap içer gibi seni.
İzliyorum film izler gibi seni.
Gi- Giyip gel kırmızı elbiseni.
Çok özledim lan vicdansız seni. Yazdım özledim lan vicdansız seni.
Uf oğlum, Mansur'un şu ses tonu.
Yazdım seni kalbime,
Silemezsin nafile,
benim aşkım yaramaz.
kendine şans dile. Yazdım adını kalbime,
Silemezsin nafile,
benim aşkım yaramaz.
kendine şans dile.
Ben bu şarkıya on üzerinden sekiz veriyorum. Bence güzel bir şarkı. Şu zamana kadar Eray ile Mansur'un beğenmediğim bir şarkısı olmadı. Bakalım ne zamana kadar devam edecek böyle. Era yedi Capone Şam bana sor. Sample şeyin değil mi lan? Sagopa Kajmer düet yapmıştı. Harbi güzel şarkı he.
Ölümsüz aşk var da ölmeyen aşık var mı?
Beni öldüren atışlar değil o bakışlardı. Ölümsüz aşk var da ölmeyen aşık var mı? Beni öldüren atışlar değil o bakışlardı. Sana yazılan değil senin yüzünden silinen şarkılar mı? Hangisi daha zor, silah mı yoksa gözyaşını saklayışlar mı? Ayakta alkışlar mı, ayağa atışlar mı? İki şık da okey, Allah'ım söyle ikisinden başka bir şık var mı? Tetik düşürür kırmızı ışıkta benim jokey. Seni seviyorum ya da işli be. Diller farklı, duygular farksız. Kaç kere baktım kilitli kapının deliğe. Era yedi kapon kafadan kırık rahatsız. Tıraş Fransız, avi abi Alman. Herkese ormanımızdan selam. Acilen
Bu sefer şarkı yapmayacağım ya. Bu sefer iyi gidiyor bakalım.
acilen lazım kekem toparlanmam. Gözlerin hala aklımda bebek her an. Kurtulmak unutmaktan daha zor. Ayrılığı bilirsin, yalnızlığı bana sor. Hasmına değil şakağına silah dayamak neden iki kat daha zor? Bana sor mutsuzluğu, bana sor bütün acıları. Daha zor silahtan beş kat saklamak herkesten gözyaşlarımı. Bana sor mutsuzluğu, bana sor bütün acıları. Daha zor silahtan beş kat saklamak herkesten gözyaşlarımı.
Ah. Gözlerine kandı, işim ve salaktı. Hala sende mi aklın? Bir yalana inandın, sarıp bir tane yaktın. Çıkak ana her ihtimale var.
Oğlum Şam girdi, bir şarkı değişti.
Beş kat saklamak herkesten gözyaşlarımı.
Ah. Gözlerine kandı, işim ve salaktı. Hala sende mi aklın? Bir yalana inandın, sarıp bir tane yaktın. Çıkak ana her ihtimale vardım. Hedefim paradis, yatacaktım hapis. Dostlarım aramadı bile, acı pis. Mutluluğu bulamadım diye bu matiz. Soruyorlar unutamam seni olasız. Kendine bir valiz yap, seni koluma taktım. Bıraktın çok iz, yanlışı bana yaptın. Özür dilemek hiç, affedemem kızım artık. Dua et evimiz yerine kafamı dağıttım. Boğaza kadar battım, bu hiç şüphesiz. Artık adamın üstüne çiz. Tüm resimlerimizi masaya diz. Biz gibi fotoğraftan ibaretiz biz. Gülüm benim, gülümse çiz.
Bana sor mutsuzluğu, bana sor bütün acıları. Daha zor silahtan beş kat saklamak herkesten gözyaşlarımı. Bana sor mutsuzluğu, bana sor bütün acıları. Daha zor silahtan beş kat saklamak herkesten gözyaşlarımı.
Yalnız bir şey diyeyim mi, bu şarkı iki bin yirmi altının hit şarkılarına girer bu şarkı ya. Eray Mansur da olabilir bu arada, o şarkı da çok iyi. Klip falan da güzel olmuş, nostalji bir klip. Şarkıya uymuş yani klip. Şarkıya da genel olarak hani benim çok tarzım değil ama harbiden güzel bir şarkı olmuş yani. Şimdi Cakal susmam lazım. Oğlum Cakal ne zamandır şarkı çıkarmıyordu değil mi lan? Ben Cakal'ı uzun süredir dinlemiyordum bu arada.
Che mi cade addosso
Şarkının burada klibi yetişmemiş arkadaşlar. Yani klibi siz bu videoyu izlediğiniz gün Cuma günü yayınlanacak. Ben videoyu geri çektiğim için klip yok yani, haberiniz olsun.
goccia sa di ciò che ho Resto ferma sotto questo piano che nessuno chiama per.
Girişteki şey ne lan?
Bir taraf et diyor pes. Bir taraf olmuyor teslim. Bir tarafım yat dinlen diyor, bir tarafım acil çıkman lazım. Bir taraf dök diyor ter. Bir taraf ölme yeter.
Oğlum.
Bir tarafım git konuş diyor, bir tarafım artık susmam lazım. Wow, hisler lazım, hissetmiyorum hikmet lazım. Gerçek gülüşler lazım, hepsi numaradan hikmet lazım. Sizlere rehber lazım, ben ölürsem diye rehber lazım. Yapay zeka like yapay zeka gibi hepsini baştan eğitmem lazım. Wow, bilmem lazım, kime güvendiğimi bilmem lazım. Ertesi günler peş peşe tekrar dağıt.
Oğlum Central Fuel <laughs> oğlum baksana şu girişe. Bu arada Çakal'dan beklemediğim bir tarz bu arada.
Baştan eğitmem lazım. Wow, bilmem lazım, kime güvendiğimi bilmem lazım. Ertesi günler peş peşe tekrar dağıtana kadar dağılmam lazım. Sonumuza pis böyleyken pis, teleportun very nice hatuna kiss. Yolumuza risk anlamlı kasis, talep arttıkça kafam hayli matiz. Üzerime riz oldukça kriz, kırk yıllık manitan yapar valiz. Ortama list taşır hayatı riski, yakışır elimize buzlu bir viski. Agalarım yanımda sanki Bruce Lee, mikrofon elimde like a ballistic. Hepsine göre biraz hayalperestim, basıyorum fazlası alıyorum misli. Piyasada Messi market Ronaldo, sağlam disiplin sanki komando. Para değil oğlum derdimiz prestij, her konser sonu elde. Bir taraf et diyor pes, bir taraf olmuyor teslim.
Abi beat'i kim yaptı oğlum? Beat inanılmaz iyi lan. Berk Erdimanlar yapmış beat abi. Beat çok iyi olmuş. Vallahi çok iyi beat.
Bir tarafım yat dinlen diyor, bir tarafım acil çıkman lazım. Bir taraf dök diyor ter, bir taraf ölme yeter. Bir tarafım git konuş diyor, bir tarafım artık susmam lazım. Bir taraf et diyor pes, bir taraf olmuyor teslim. Bir tarafım yat dinlen diyor, bir tarafım acil çıkman lazım. Bir taraf dök diyor ter, ter, bir taraf ölme yeter. Bir tarafım git konuş diyor, bir tarafım artık.
Ve wow. Gır. Pow. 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 Yani Çakal'dan beklemediğim performansı. Uzun bir süre sonra Çakal'dan güzel bir şarkı dinledim, yemin ediyorum. Yani bu şarkıyı dinleyebilirim mesela. Bu şarkı harbiden güzel olmuş. Ya Travis Scott Central Cee'yi anımsattı bana. Zaten Cakal o kısmı oynuyor artık biraz da. Tarzı falan da benziyor. Harbi güzel yapmış ama daha iyi. Mesela son kısımları çok düz gitmiş. Biraz daha böyle bir patlasaymış şarkı da çok daha iyi olurmuş. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Çıkmadan bu arada videomu like atmayı unutmayınız. Yorum, abone yaparsanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz o zaman.